Kıymetli okurlarım, aileniz sizden ne bekler hiç düşündünüz mü? Şimdi söyleyeceklerim size çok tanıdık gelecek, buna kesinlikle eminim. Yoğun olsanız da onlara ayıracağınız zamanınızın olmasını, çalışmadığınız günlerin onlara ait olmasını, kazandığınız maaşı bilmeyi, gerekirse bölüşmeyi, asla yorgun olmamanızı, hele mutsuz hiç olmamanızı, hep iyi görünmenizi, sağlığınızın, sağlığınızın yerinde olmasını beklerler. Telefonda onlara saatlerini ayırmanızı, yaşadığınız her şeyi anlatmanızı, gideceğiniz her yeri söylemenizi, tatillere birlikte gitmeyi beklerler. Özel günlerini atlamamanızı, iki eliniz kanda da olsa hayırlı cumalar mesajına cevap vermenizi, aradığında telefonunu açmadığınızda başınıza bir şey gelmediğini bilmek isterler. Kayınvalidenizin en iyi gelini, ailenin en iyi damadı olmanızı, önemli günlerinde en iyi pastaları yapmanızı, kocanıza en iyi eş olmanızı, eşinizin her dediğine evet demenizi, çocuğunuza en iyi anne baba olmanızı hep beklerler. Bunların hepsi gerçekten de olsa ama asla mümkün değil. Dünyada yetebilmek diye bir mucize maalesef yoktur. Yetebildiğin kadarı vardır ama herkesten önce kendine yetebildiğin kadar sağlıklı, kendine yetebildiğin kadar insansın.